Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çılgın bir oyun kanalındayız arkadaşlar. Ama bugün oyun oynamayacağız ve sizi Fransa'yı tanıtacağım arkadaşlar. Bugün Fransa'yı tanıtma vakti gelmiştir. Arkadaşlar bugün biz tam Ottmarsheim'dayız. Görün böyle. Fransa'yı tanıtacağım size demiştim. Biz hemen düz gidelim. Burası okul arkadaşlar. Daha bunlar bir şey değil arkadaşlar. Daha güzelleri de var. Arkadaşlar. Bunlar da evler. Biz hızlı gidiyor ama bir şey olmaz. Bunlar da, bu da okul arkadaşlar. Ama bu ortanca okul. Gördüğünüz gibi. Bunlar ev. Yani inanmıyorsanız burası Fransa gerçekten. Ben de Halil İbrahim adım yani. Ama kanalın adı Çılgın Bir Oyun kanalı. Bakın arkadaşlar okul bu. Yazılardan da zaten belli. Bakın arkadaşlar ortanca okul. Şimdi bunların hepsini bırakalım. Biz evleri gösterelim. Ve biz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi de parkı gösterelim size ama ilk gezelim biraz. Orası ana sınıfı. Burada tam fazla Türkiye'den yeni zaten geldik ama yeni de tam 3 6 ay oldu. Evet arkadaşlar 6 ay oldu. Ben de daha dün daha iyi yani yeni başladım arkadaşlar. Bu arada ben teker sürüyorum. Yani bakın bu benim siz beni görmediniz videoda. Minecraft çekiyorum. Arkadaşlar 8 abone olmuşuz zaten, bayağı hızlı gittik. Bak burası da Fransalılar. Arkadaşlar. Burası da spor yeri. Adam kendi kendine spor. Geldik arkadaşlar. Burası da siz ne diyorsunuz ben anlamadım. Kenise mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz siz buna? İşte burası şeyler burada ya. Ben bunun adını bana bilmedim arkadaşlar. Özür dilerim. Burası da büyük oturma yeri. Kebap yasak. Köpek bakın burada her şeyi gösteriyor ama orada kebap yasak diyor. Burada da başka şeyler de yasak diyor. Duralım biraz. Ha, güvercin uçtu. Evet arkadaşlar burası. Bakın ne diyor burada yasakları. Gösteriyor size.
Araba şey yasak, köpek yasak ve yürüyüş yasak değil. Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsini bırakalım. Biz size esası gösterelim. Burası, orada bir şeyler yazıyorlar. Burası Ottmarsheim'in adını bilmiyorum. Biz bunu burada şey derler. Durun arkadaşlar. Burası işte böyle. Ve yani Fransa burası. Türkiye'de böyle de yok işte. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası da belediye. Evet arkadaşlar, havuz ve gelmiş bir şekildeyiz. Burası böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yeri gezdireceğim size arkadaşlar. Şimdi bu yoldan gidelim. Burayı gördüğünüz gibi burası işte nasıl diyeyim, bura dans yapıyorlar. Yani burası baya güzel bir yerler. Milos da var arkadaşlar. Orası da güzel bir yer. Orada hep Türk ve hep Suriyeliler ve Kürtler ve baya karışık. Biz gidelim bu yoldan. Biraz hızlanacağım. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim mi? Yok bitirmeyeyim ya. Burası da durun. Gözükmedi, hızlı gitmeyeceğiz o zaman. Arkadaşlar şu an elimde kamera yok. Onu da bilin. 12 megapiksel. Ne diyorlar ya ben buna? Ben bayağı anlamadım buna. Megapiksel. Megapiksel. Evet 12. Yani kamera yok elimde bu an. Çünkü ben yeni başladım. Ama telefonum Huawei bildiğiniz iPhone X değil. Onu da bilin. Kamera yok. Bayağı abone olursak, 1000'e geçersek orada mutlaka kamera alacağım ve daha da çılgın videolar çekeceğim. Ve fotoğrafımı değiştirdim. Burası böyle geziyoruz. Ben kamerayı bir yere sabitleyeceğim ama nereye? Durun arkadaşlar. Duralım. Bakın arkadaşlar. Fransa'nın yolları böyle. Evet. Kamerayı da bırakalım. Yok olmaz orası. Kaç dakika oldu? 5 dakika oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kamerayı elimde tuttum daha iyi değil mi arkadaşlar? <laughs> Tam böyle. Tamamdır. Şimdi önümüzü gösterelim. Arabaların plakasını görüyorsanız değişik biraz. Ama aynı Türk arabaları. Yani plaka sadece değişik ve Fransa yani. Zaten her Fransa'da plaka değişik olur. Her Amerika'da da değişik. Ben bunu anlamadım. Biliyor musunuz niye? YouTube'dan araştırdım. Plakalar hepsi bakın arkadaşlar. Orada da insanlar var. Burada da yemek yiyorlar. Burası iş yerleri.
Evet arkadaşlar. Evet. Salut, ça va? Tu vas où? D'accord. Abi ya. Arkadaşlar şu an o benim arkadaşım. Fransızca konuştum. Ha, arkadaşlar burası öyle değildi. Temizliyorlar galiba. Ama yapma be. Arkadaşlar kaza olmuş. Durun dikkatli de geçelim de. Arkadaşlar burada kaza olmuş. Oh my god. Yapma be. Bonjour. Arkadaşlar. C'est qui les cassé? Oui, les cassé ici. Oh no arkadaşlar. Bu arkadaşlar %100 ya kırmışlar cam taşla ya da araba çarpmış. Ama taşla kırılmayan bir şey bu arkadaşlar. Bakın bir şey vurmuş oraya. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir şey vurmuş. Ve cam ha şekilde. Evet arkadaşlar burası da köpekler. Hep köpek gezerler. Fransa köpeğin düşkünlüğüdür. Yani her Amerikan şeyleri Fransa'ya düşkünlüğüdür. Arkadaşlar araba geliyor arkamızdan. Ve böyle bir yerleri geziyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten orası neden kırmışlar ben anlamıyorum. Orası da bilmediğiniz için ya da biliyorsunuz bilmiyorum. Orası servis yeridir. Geçsin bu adam. Geçti. Evet arkadaşlar. Burası da bayağı güzel ev. Arkadaşlar bayağı sizi seviyorum arkadaşlar. Buradan da herkes beni izliyorsa fazlasıyla da izlesin arkadaşlar. Bu video yayınlanacak. Haberiniz olsun. Zaten ben niye burada yazıyorum? Arkadaşlar da bakın arkadaşlar. Buradan dümdüz gidelim ve parka geldik. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Ben parkı göstereceğim size. Gördüğünüz gibi yürüyorum. Ve burası park arkadaşlar. Ben neden ile bir can <laughs> heyecanlandım bilmiyorum. O benim kardeşim arkadaşlar. Raket oynayacağız ve böyle bir park ve orada köpekler ve bu benim kardeşim.
Salut.
Bu benim kardeşim arkadaşlar. Ve böyle bir park.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı ve aşağıdan abone tuşuna basmayı da unutmayın. Ama ben size demiştim Minecraft'ta o abone sadece şeyde olur arkadaşlar. Abone tuşu bilgisayarda basarsınız arkadaşlar ve orada her şeyi yaparsınız. Yani orada basarsanız ve bitti. Ve siz telefondan izliyorsanız oradan abone olursun. Yani her zamanki bildiğiniz gibi ve zile basmayı da unutmayın. Görüşürüz sevgiler. Ava.